Şelalenin bahçesine oturduk, oturduk. Hep dostları bir araya getirdik. Güzelim sevdiğim getirdik. Turistleri mağaraya götürdük, götürdük. Doyum olmaz şelalenin içine. Güzelim sevdiğim içine.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de Akdeniz bölgesindeyiz. Anadolu Yarımadası'nın Akdeniz kıyıları boyunca uzanan denizi ak, kumları güneşi ak, yüksek karlı doruklarıyla dağları ak, taşları ak, bereket fışkıran ovaları, göz alabildiğine uzanan pamuk tarlalarıyla ak bir bölgemizdeyiz. Gölleri, koy ve körfezleriyle, yemyeşil ormanları, pınarları, dereleri, ırmakları, gökyüzüne uzanan doruklarıyla görkemli Toroslarla Akdeniz'deyiz bugün. Akdeniz bölgesi, Akdeniz kıyıları boyunca Suriye sınırına kadar uzanır. Toros Dağları'nın İç Anadolu'ya bakan yamaçları da Akdeniz bölgesinin sınırları içine girer. Fakat bölge başta nüfus ve ekonomi olmak üzere bazı farklılıklarla iki bölümde incelenir. Manavgat Irmağı'nın sınır olarak kabul edildiği bu bölümler Antalya ve Adana bölümleridir.
Sevgili arkadaşlar, Akdeniz bölgesinin büyük bir kısmı Toros Dağları ile kaplıdır. Bu dağlar İspanya'dan başlayarak Himalayalara kadar uzanan genç kıvrım dağları kuşağının güney bölümünde yer alır. Kıyının hemen gerisinde yükselmeye başlayan bu dağların hepsine Güney Anadolu Kıvrım Dağları adı verilir. Yapısında kireç taşlarının büyük yer kapladığı Toroslar, Antalya Körfezi'nin her iki yanında kuzeye doğru yönelirler. Batı Toroslar adını alan bu dağlar oldukça yüksektir. Bey Dağları'nda 3000 metreyi aşarlar. Batı Torosların Antalya Körfezi'nin batısı ve doğusunda uzanan kanatları kuzeyde birleşirler. İrili ufaklı birçok gölün bulunduğu bu yöreye Göller Yöresi denir. Antalya Körfezi'nin batısında dağlık, çok girintili çıkıntılı kıyıları olan yöreye Teke Yarımadası adı verilir. Bölgenin orta ve doğu kesimlerinde Toroslar genellikle kıyıya paralel sıralar halinde uzanır. Bölgenin ve Torosların en yüksek yerleri Orta Toroslar üzerinde görülürler. Torosların bu kanadı Taşeli Platosu'ndan sonra kuzeydoğuya uzanarak devam eder. İskenderun Körfezi'nin doğusundaki Nur Dağları ise Güneydoğu Torosların başlangıcıdır. Akdeniz bölgesinde ovalar az yer tutar. Bunların içinde en büyüğü Seyhan ve Ceyhan ırmaklarının taşıdığı alüvyonların birikmesiyle oluşmuş Çukurova'dır. Amik ve Silifke ovalarıyla Elmalı Acıpayam Ovası bölgedeki diğer ovalardır. Bölge akarsu bakımından zengindir. Fakat bunların çoğunun boyları kısadır ve yaz mevsiminde suları çekilir. Hatta bazıları kurur. Başlıcaları Seyhan, Ceyhan, Göksu ve Manavgat ırmaklarıdır. Akdeniz bölgesinde çok sayıda göl bulunur. Batı Torosların kuzeyinde birçok gölün toplu olarak bulunduğu yöreye Göller Yöresi denir. Yörenin en büyük gölleri Beyşehir, Eğirdir, Burdur ve Acıgöl'dür. Akdeniz bölgesinin en belirgin özelliklerinden bir tanesi de kireç taşının yani kalkerin çok yaygın olmasıdır. Toros Dağları'nın çok yeri bu taştan oluşmuştur.
Kalkerin sular tarafından kolay eritilebilen bir taş olması bölgede mağaralar, oyuklar, çukurluklar, derin vadiler gibi çeşitli yer şekillerinin oluşmasına yol açmıştır. Birçok gölün ve ovanın oluşması da bu kalker erimelerinin sonucudur. İşte bu tür yer şekillerine karstik şekiller adı verilir. Toros Dağları'nın kıyıya paralel yüksek bir duvar gibi uzanması, kıyı ile iç kısımlar arasındaki ulaşımı zorlaştırmıştır. Bu nedenle ulaşım ancak birkaç yerden dağları yaran vadilerden, boğazlardan geçer. Bunların en önemlileri Gülek Boğazı, Çubuk Boğazı ve Sertavul Belen geçitleridir. Sevgili arkadaşlar, haritada da görüldüğü gibi Akdeniz bölgesi fazla girintisi ve çıkıntısı olmayan bir bölgemizdir. Bunun nedeni de dağların kıyıya paralel olarak uzanmasıdır. İki önemli çıkıntı Teke Yarımadası ve bir plato halinde yükselen Taşeli Yarımadası'dır. Bunların arasındaysa Antalya, Mersin ve İskenderun körfezleri uzanır. Bölgede Akdeniz iklimi hüküm sürer. Akdeniz iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir mevsimdir. Yaz kuraklığı ve sıcaklığı güneyden gelen sıcak ve kurak havanın etkisiyle ortaya çıkar. Kış aylarındaysa Batı Akdeniz'den gelen nemli ve ılık hava kütlelerinden Toroslara çarparak çözülmesiyle yağışlı bir mevsim görülür. Kar yağışı ve donma olayları pek enderdir. Bu nedenle kış mevsiminin ılık geçmesi her zaman yeşil bitkilerin yetişmesine ortam hazırlamıştır. Bu bitkilere maki denir. Makiler ormanların yok edildiği alanlarda ortaya çıkarlar. Maki bitkileri içinde sakız ağacı, mersin, keçi boynuzu gibi bodur ağaçlar ve çalılar bulunur. Toroslardan yukarı ve iç kesimlere gidildikçe hava sıcaklığı düşer. Kar yağışları görülür, hakim bitki örtüsü ise ormanlara dönüşür.
Yaz aylarının kurak geçmesi bölgede tarım için bir sorundur. Bu eksiklik sulamayla giderilirse mevcut sıcaklıklarla her türlü ürünün yetişmesi için ideal bir iklimdir. Kışların ılık geçmesi donmaya karşı hassas olan muz, portakal, limon gibi bitkilerin yetişmesine imkan verir. Yine kış mevsiminin sebze ve meyveleri erken yetişir. Bu nedenle turfanda sebze ve meyvelerin bölge ekonomisinde önemli bir yeri vardır. Bunlara sıcak yaz günlerinin ve güneşinin çekiciliğini turizme katkılarını da eklemek isteriz. Akdeniz bölgesinin nüfus yoğunluğu Türkiye ortalamasına yakındır. Bu bölgenin 1990 yılında yapılan sayımına göre 8 milyona yakın nüfusu vardır. Nüfus kıyılarda ve alüvyon ovalarda toplanmıştır. Toros Dağları ve Taşeli Platosu çok tenhadır. Bölgenin en önemli kenti Adana'dır. Türkiye'nin dördüncü büyük kenti olan Adana, verimli Çukurova'nın sağladığı tarımsal olanaklar, sanayi, ticaret ve kültür yönünden Akdeniz bölgesinin merkezi sayılır. Mersin ise son yıllarda hızla gelişen bir liman kentidir. Çukurova'da Ceyhan, Osmaniye, Kozan, Kadirli ve Tarsus önemli yerleşim merkezleridir. Antakya, İpek Yolu'nun Akdeniz'e açılan ucunda kurulan tarihi bir kentimizdir. Bu ilimiz Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda bir süre Fransızların işgali altında kaldı. Atatürk, Antakya şehrinin merkezi olduğu Hatay'a çok önem veriyor, bu vatan toprağını tekrar ana vatana bağlamak için büyük mücadele veriyordu. Sonunda halkın isteği ve meclisinin aldığı kararla Hatay 1939'da ana vatana kavuştu.
Hatay iline bağlı bir liman şehri olan İskenderun'da önemli bir sanayi ve ticaret şehrimizdir. Kahramanmaraş bölgenin kuzeydoğu köşesinde yer alır. Bu şehrimizin halkı Kurtuluş Savaşı'nda düşmana kahramanca karşı koyarak çarpışmış, bu nedenle Maraş olan adını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla kahramanlık unvanı eklenmiştir. Bölgenin batısına doğru nüfus yoğunluğu azalmaya başlar. Silifke ve Alanya'dan sonra batıda en önemli yerleşim merkezi Antalya'dır. Bu şehrimiz modern limanı, verimli tarım alanları, ayrıca çevresindeki doğal güzellikler ve tarihi kalıntılarla yalnız bölgenin değil yurdumuzun da turizm merkezi haline gelmiştir. İç kısımlarda en büyük yerleşme merkezleri Isparta ve Burdur'dur. Halıcılık ve gül yağı üretimi çevrede önemli geçim kaynağıdır. Ayrıca Keçiborlu, Elmalı, Eğirdir, Seydişehir ve Yalvaç iç kesimlerdeki diğer yerleşim merkezleridir. Sevgili arkadaşlar, Akdeniz bölgemizin Türkiye ekonomisinde önemli bir yeri vardır. Bu önem özellikle tarım, turizm ve sanayi alanlarında kendini gösterir. Tahıl, pamuk, turunçgil, yağlı tohumlu bitkiler yani yer fıstığı, soya fasulyesi, haşhaş, kolza, zeytin, ayrıca baklagiller, pirinç ve gül tarımı ülke ekonomisine büyük katkı sağlar.
Urfa'da meyve ve sebzeciliğin en geliştiği bölgedir. Bölge muz üretiminin tamamını, yer fıstığının %90'ını, turunçgillerin %80'den fazlasını üretir. Türkiye pamuk üretiminin yarısına yakınını Akdeniz bölgesi sağlar. Bölgemizde sanayi de oldukça gelişmiştir. Adana ve çevresinde çok sayıda pamuklu dokuma, bitkisel yağ fabrikaları bulunur. İskenderun'da demir çelik, Mersin'de Ataş petrol rafinerisi, suni gübre fabrikaları, Keçiborlu'da kükürt, Seydişehir'de alüminyum ve Antalya'daki ferrokrom işletmeleri yalnız bölgenin değil, yurdumuzun da önemli sanayi kuruluşlarıdır. Yine Dalaman'da ve Taşucu'ndaki kağıt fabrikaları da ülke ekonomisine büyük katkı sağlar. Isparta çevresinde halıcılık önemli bir geçim kaynağıdır. Bölgede önemli madenler de işletilir. Fethiye çevresinde zengin krom yatakları vardır. Keçiborlu'da kükürt, Seydişehir'de alüminyumun ham maddesi olan boksit, ayrıca linyit ve demir yatakları bulunur. Sevgili arkadaşlar, Akdeniz bölgesinin en büyük zenginliklerinden biri de turizmdir. Kilometrelerce uzanan bir kıyı şeridi ve bu kıyılardaki birbirinden güzel koylar, plajlar, kumsallar sıcak ve uzun yaz günleriyle birleşince bölgeyi bir turizm cenneti haline getirmiştir. Bunlara ek olarak antik çağın Perge, Aspendos, Side ve benzeri tarihi kalıntılarıyla şelaleler, obruklar, mağaralar bölgeye turizm yönünden büyük canlılık kazandırmıştır.
Son yıllarda otel, motel gibi konaklama tesisleriyle kara ve hava yolu ulaşım olanaklarının artmasıyla turizm hareketlenip hızla gelişmeye, yurdumuzun en canlı bölgesi haline gelmeye başlamıştır. Antalya bölümünde turizm daha yoğundur. Alanya, Antalya, Kaş, Fethiye, Köyceğiz kıyı şeridi yoğun bir turizm alanıdır. Son yıllarda uzun zamandır unutulan dağ turizmi de tekrar canlanmaya başlamıştır. Sevgili arkadaşlar, mavinin yeşille, dağın denizle, tabiatın tarihle iç içe olduğu bu güzel bölgemizden ayrılırken soru ve düşüncelerinizi Coğrafya Ders Programı, Posta Kutusu 48 06500 Bahçeli Evler Ankara adresine gönderebilirsiniz. Ekip olarak hepinize hoşça kalın diyoruz.